Gazeteci Rauf Tamer vefat etti. Ankara Türkiye'nin duayen gazetecilerinden Rauf Tamer, 86 yaşında hayatını kaybetti. Tamer, 1937 yılında İstanbul'da doğdu. Gazetecilik kariyerine 1956 yılında Akşam Gazetesi'nde başladı. Daha sonra Milliyet, Cumhuriyet, Hürriyet ve Posta gazetelerinde çalıştı. Tamer, uzun yıllar boyunca köşe yazarlığı yaptı. Siyaset, ekonomi ve güncel konular üzerine yazdığı yazılarıyla dikkat çekti. Tamer, 1992 yılında Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nden basın şeref kartı aldı. Tamer, 20 Ekim 2023 tarihinde Ankara'da hayatını kaybetti. Tamer'in kariyerinden öne çıkanlar, 1956 yılında Akşam Gazetesi'nde gazeteciliğe başladı. 1960 yılında Milliyet Gazetesi'ne geçti. 1962 yılında Cumhuriyet Gazetesi'ne geçti. 1965 yılında Hürriyet Gazetesi'ne geçti. 1972 yılında Posta Gazetesi'ne geçti. 1992 yılında Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nden basın şeref kartı aldı. Tamer'in vefatı, meslektaşlarını ve sevenlerini yasa boğdu. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti, Tamer'in vefatı dolayısıyla yayımladığı mesajda, Tamer, ömrünü gazeteciliğe adamış bir duayen gazeteciydi. Mesleki birikimi ve tecrübesiyle genç gazetecilere yol gösterdi. Vefatı, tüm meslektaşlarımızı ve sevenlerini derinden üzdü. Başımız sağ olsun, ifadelerini kullandı.